Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Life360 uygulamasında konum kapatma işleminin nasıl yapılacağını, yani konumun nasıl devre dışı bırakılacağını bu videomuzda sizlere aktaracağız. Eğer siz de Life360 uygulamasında konum kapatmak istiyorsanız yapmanız gereken işlem aslında telefonunuzun konumunu kapatmak olacaktır. Telefonunuzun konumunu kapattığınızda Life360 uygulamasında konumu kapatılacaktır. Önce ayarlar uygulamasına gidiyorsunuz. Ayarlar uygulamasına gittiğiniz takdirde aşağı kaydırın, gizlilik, ardından gizlilik arayüzüne ve ilkindeki konum hizmetlerine tıklıyorsunuz. Yani aslında burada gizlilik ayarlarından konum ayarlarını bulmanız gerekiyor. Konum ayarlarını gidin. Konum hizmeti burada göreceksiniz ve konum hizmetini devre dışı bırak, yani konumu kapat seçeneğini tıkladığınızda siz de konum hizmetini kolaylıkla Life360 uygulamasında kapatabilirsiniz. Dediğimiz gibi Life 360'da konum kapatmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip edip siz de konum özelliğini devre dışı bırakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.